Y ve Emre kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre. Bugün size iPhone'un açığını göstermek istiyorum. Bir açık var ve size onu göstereceğim. Açık tam olarak şu. Mesela iPhone'da yeriniz yok. Bakayım ben benim ne kadar genel hakkında. Bakın benim normalde 2 2 idi. 2.5 falandı aynen. Ama ben bunu 3.4 yaptım. Bunu nasıl yaptım? İlk başta eğer saklama alanınız yok diye hata alıyorsunuz. Şöyle yapacaksınız. iTunes'e giriyorsunuz. Sonra bir tane buradan kendinize film seçin. Ben Point Break yapacağım. Yok, bu değil. Point. Aynen. Ben bunu yaptığım için şu an olmayabilir. Sonra resme tıklıyoruz. Buradan 4.99 TL'yi kiralaya basıyoruz. Normalde bu bende hata veriyordu ama çok fazla yer açtığım için şu an soruyor. O hata veriyor size ve ayarlar ve tamam tuşu çıkıyor. Siz oradan ayarlara tıklıyorsunuz ekranda çıkan ve tekrar ayarlardan hakkında giriyorsunuz ve kullanılabilir kapasite yeriniz artmış oluyor. Bunu 2-3 kere daha tekrarlayabiliyorsunuz ve kullanılabilir yeriniz açılıyor. Arkadaşlar, bugün size iPhone'un bir açığını gösterdim. Siz de bunu yaparak alanınızı genişletebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sağ alttaki butona tıklayarak da abone olabilirsiniz. Herkese görüşmek üzere.